Bu videomuzda klinik pratiğimizde sıklıkla kullandığımız bir cihazdan, holterden bahsedeceğiz. Aslında tıbbi olarak içinde holter kelimesini kullanmasak da biz hastalara genellikle holter deriz. Bu isim böyle yerleşmiştir. Ritim holter ve tansiyon holter. Biz bunları kimlere takarız? Holter bir tıbbi cihazdır ve biz bazen hastanın gün içerisindeki nabız ve tansiyon dengesini görmek için hastalara taktığımız bir cihazdır. Holter kola bağlanırsa tansiyon holter, holterin kabloları üzerinize bağlanırsa ritim holter olur. Aslında iki farklı cihazdır. Tansiyon holter yirmi dört saat boyunca yarım saat ve on beş dakikalık aralıklarla tansiyonunuzu ölçer. Ritim holter ise yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki saat boyunca ritminizi takip eder. Biz bu cihazlara bakarak gün içerisindeki tansiyon ortalamanızı ya da gün içerisinde ritim bozukluğunuz olmuş mu olmamış mı bunu görebiliriz. Kişinin çarpıntı şikayeti varsa, nabız düşmesi, nabız yükselmesi gibi problemler varsa ya da ritim bozukluğu, panik atak ayrımı yapılamıyorsa ya da acilde veya muayenede çektiğimiz E K G normal gelirken kişi gün içerisinde sık sık olan çarpıntılar, teklemeler, erken atımlar tarif ediyorsa biz genellikle ritim holter takarız. Ritim holterin bizdeki adı yirmi dört saatlik ambulatuar ritim monitorizasyondur. Ama biz hastalarımıza ritim holter deriz ve bu tür durumlarda bu cihazı takarız. Diğer holterimizin adı ise tansiyon holterdir. Aslında bunun da adı yirmi dört saatlik ambulatuar kan basıncı monitorizasyondur. Yani kişi günlük yaşama devam ederken koluna takılı olan holter tansiyonunu ölçer ve bu kişiye takılan cihazın sonuçlarını okuruz. Burada özellikle gece tansiyon yükselmesi var mı yok mu? Gün içerisindeki tansiyon problemimiz ne durumda? İlaç değiştirecek miyiz? Bunu görmek için biz hastalara bu cihazı takmak isteyebiliriz. Tansiyon holter her zaman için hastanın kendi ölçtüğü tansiyon değerlerinden daha güvenilirdir. Çünkü ambulatuar ölçer. Kişi o anda tansiyon ölçüldüğünde kolunu düzleyip bir yere oturması ya da oturamıyorsa bile sadece kolunu düzlemesi yeterlidir. Kolunu düzeltir, alet tansiyonu ölçer, rakamı kaydeder. Biz de bu rakamlara göre aksiyon alırız. Ne yapacağımıza karar veririz. Özellikle hipertansiyonun ilk tanısı konulurken bu kişi tansiyon hastası mı, ortalama değerleri kaç ya da ilaç değiştirirken arada kaldığımız durumlarda bu cihazları takarız. Bizlere mükemmel ölçümler verir. Ya da gece kan basıncı düşüşü var mı? Kaça kadar düşüyor? Gece uykuda durum ne olmuş? Uyku apnesi gibi bir durumda çünkü tansiyonu gece yükselir. Ama gece uykuda istirahati iyiyse tansiyon düşer. Gece tansiyon düşmesi bizim istediğimiz bir durumdur. Agresif düşmesi ise istemediğimiz bir durumdur. Tansiyon hassas bir hastalıktır ve tansiyonun yönetimi bir doktor tarafından yapılmalıdır. Doktorun sizden tansiyon takipleri istediği gibi tansiyon holter de isteyebilir. Tansiyon holter takıldığında biz ortalama değerleri görür, gün içerisindeki hipertansiyon yükünüzü görürüz ve buna göre size bir ilaç tedavisi yazarız. Bu cihazların takılması oldukça kolaydır. Cihazların boyutları küçüktür. Üzerinize taşırsınız ve kaydettiği verileri bizlere getirirsiniz. Biz bu verilere bakarak ritim bozukluğunuz var mı, tansiyon hastalığınız var mı ya da ne durumdayız bunu görmüş oluruz. Holter kardiyologların sıklıkla kullandığı cihazların başına gelir. Kanalımıza abone olmayı, diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.